Firavun'un karşısına neyi gösterdi? Değneğini attı. Yılan haline gelince Firavun tabi bir kurnazlık yaptı. Evet, işte elini de çıkardı, bembeyaz oldu. Şimdi el konusunda bir şey yapamayacağını anladı Firavun. Çünkü esmer bir adam. Elini koynuna sokacak, çıkaracak, bembeyaz olacak, tekrar koynuna sokacak, eski haline gelecek. Bunu yapmak mümkün değil. Ama yılan mucizesini yapabileceklerine inandıkları için bütün sihirbazları topladılar. Onlar bağırsakların içerisine cıva doldurdu. Cıva biliyorsunuz sıcağa karşı çok duyarlı bir şeydir. Güneşin tepeden dik geldiği kuşluk vaktini seçtiler. Herkes yılan görmek için toplandığından cıva da çok ağırdır. Bağırsağın ucundan tutuyorlar. Değnek gibi dümdüz aşağıya doğru iniyor. Ortasından tuttular, ip gibi eğiliyor. Çünkü sıvıdır. Herkesi de işte siz yılan göreceksiniz diye şartlandırdılar. Musa Aleyhisselam da öyle şartlananlar arasındaydı. Attılar değneklerini ve iplerini. Ne oldu? Ayet-i kerimede ne diyor Cenab-ı Hak? Yok, kennehu su'banun bi tes'a kenneha hayyetun tes'a. Sanki koşan yılan gibi. Sanki diyor. Çünkü koşan yılan değil. Sanki. Oradakiler öyle gözüktü. Hatta Musa Aleyhisselam bile korktu, kaçıyordu. Şimdi evet. Feevcese fî nefsihi khîfet. Feevcese fî nefsihi khîfeten Musa. Evet. Bak. Şimdi Musa Aleyhisselam'a dediler ki bu Taha suresinde değil mi? Bir yukarısında ayet-i kerimenin. Şimdi herkes toplaştı ya. Dediler ki Musa, ister önce sen at, istersen ilk önce atan biz olalım. Musa Aleyhisselam dedi ki siz atın. Hepsi iplerini ve değneklerini attılar. Onların sihirlerinden bunlar sanki koşuyormuş gibi gözüktü. Çünkü onun içerisinde biliyorsunuz yani bugün de termometreleri cıvadan yaparlar. Çünkü ısıya çok duyarlı bir maddedir. Şimdi bir cıvayı yere bıraksanız yakalayabilir misiniz? Sürekli ısıdan yer değiştirdiği için şimdi o şeyin içerisinde sürekli ısıdan yer değiştirmesi sebebiyle bağırsaklar kıvranmaya başlıyor. Hareket eder gibi gözüküyor. Herkes de yılan görmek için toplaştığından bir anda ortalığı yılanlar sarıyor. فَاَوْجَسَ ف۪ي نَفْسِهِ خِيفَةً Musa. Musa Aleyhisselam da içinde bir korku duydu. Ya her taraf yılan doldu ya, insanlar tabii olarak yılandan korkarlar.
Kulna la tehaf inneke entel ala. Dedik ki korkma, sen en üstün olansın, korkma. Sonra Musa Aleyhisselam değneğini atınca bütün onların yılanlarını yuttu. Şimdi bu bir oyun mu? Oyun mu bu? Oradaki şeyler eşhedü diyecek noktaya geldiler oradaki o sihirbazlar, vatandaşlar değil. Şimdi vatandaş için o da yılan, o da yılan. Bunun yılanı büyük olduğu için öbürünü yuttu. Vatandaş için eşhedü denecek bir nokta yok. Ama o sihirbazlar işin özünü biliyor. Bizimkisi içinde civa dolu bağırsak bu hiçbir şey yutamaz. Bir delinecek olsa zaten yandık. Ama o hepsini yuttu. Ne yaptılar sihirbazlar? فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى. Bütün sihirbazlar hemen secdeye kapandılar. Dediler ki biz Musa ve Harun'un Rabbine inandık. Onların peygamberliğine inandılar. Ve Allahü Teala tam olarak güvendiklerini gösterdiler. İşte eşhedü dediler. Yani bu artık bunlar Allah'ın elçisi. Ellerindeki belge tamam. Bugün Musa Aleyhisselam'ın asasının Topkapı Müzesi'nde olduğu, orada bir asa var. Musa Aleyhisselam'ın asasıdır diye söylüyorlar. %100 o olsa. O asa bugün Musa Aleyhisselam'ın peygamberlik belgesi olur mu? Hiçbir şey ifade. Bak öyle söylüyorlar diyoruz. Çünkü artık o bir Musa Aleyhisselam lazım ki o asa bir işe yarasın. O gün için bir belgeydi. Ve Peygamberimizin peygamberliği kıyamete kadar devam edecek. O zaman onun belgesinin de 20. asırda yaşayan benim için eşhedü bana eşhedü dedirtecek güçte bir belge olması lazım. Onun belgesi ne? Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla Peygamberimizin mucizesi budur. Mucize o. Niye mucize deniyor? Çünkü bunu bir başkası tanzim edemez. Bir başkası, şimdi mesela bir kişi Amerika hükümeti adına sahte belge düzenleyerek Türkiye Cumhurbaşkanı'na sunup güven mektubunu sunduğunu işe yaparak birkaç günlük elçilik yapabilir. Foyası ortaya çıkıncaya kadar. Çünkü onu düzenleyen de insandır, bu da insandır. Ama mesela az önceki olayda olduğu gibi dünyada herhangi bir kimse dünyanın herhangi bir devrinde böyle bir yılan yapabilir mi değneği? Hiç mümkün değil. Bir saatliğinde de yapamaz, bir dakikalığında da yapamaz. İnsanlar bunu yapamayacağı için adına mucize deniyor. İşte Kur'an-ı Kerim de